Kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve Sevinç. Arkadaşlar, borderline kişi kimi unutamaz onu anlatacağım. Eğer borderline kişi hastaysa arkadaşlar, geçmişinde değer verdiği ya da nasıl diyelim, ona değer veren, vermeyen, veren, <laughs> şöyle anlatalım şimdi. Çok karışık da bu. Yaşa göre değişir. 28 yaşında diyelim. İşte ona gerçekten değer vermiş, işte onunla evlenmek isteyen, ona para olarak da yardım, yani yardımcı değil de ona maddi manevi hani yanında olan kişiyi unutmaz. Daha sonra işte tabii antisosyalin yeri hep ayrıydı. Ama ne olacak tedaviden sonra arkadaşlar antisosyalleri istemez. Çünkü onun gerçek yüzünü düşündükçe olmuyor hani. Yok, onu istemiyor, onu eminim. Şu çizgiyi tamamen yok etmek istiyorum. <laughs> Guaşa taşıyla yapsam da olmuyor. Bunun dışında arkadaşlar şöyle olabiliyor. Şimdi rüya görebiliyor. İlk böyle 18 yaşında falan bu borderline için uğraşan bir açık narsist mi, gizli narsist mi tam bilmiyorum ama bence normal narsist yani. Açık. <laughs> Ve bu borderline için ayakkabısını bağlamıştır. Bir sürü fedakarlık yapmıştır. Ona para anlamında parasını vermiştir. Yani hangi birini anlatayım? Hani kurtarıcı rolü oynayan narsistler vardır ya borderline'ların hayatında. Aklınıza gelebilecek her türlü fedakarlığı yapmıştır. Fakat daha sonra işte borderline annesi istemiyordur. Çünkü hani böyle çok kıskanç falan ya borderline. Ama o yaşlarda aslında narsist onu kıskanç yapar. Narsist sürekli borderline'a sen kapıyı açtığında tayt giymeyeceksin, işte pizzacıya falan. Şunu bunu deyince çok kız da şey oluyor haliyle. Ne oluyor? Sonra kıza geçiyor bu kıskançlık. Sen de gömlek giyme o zaman diyor madem bana öyle diyorsun. Sonra işte artıyor. O yaşta çünkü borderline henüz daha saf, temiz kalpli arkadaşlar maalesef. Sadece ağır depresyonlar oluyor. Şimdi Sonra tabii kısıtlamalar oluyor. Ve sonra narsist boğuluyor arkadaşlar. Sanırım biraz abartıyor borderline. Ama o kadar güzel anıları oluyor ki. Bir de şöyle de bir şey var. Mesela borderline düzenli ilişkiye alışkın değil. Narsist ona diyor ki hayır diyor, beni terk etmeyeceksin. Ben her zaman yanındayım. Hatta şunu hatırlıyorum. Bu işte borderline kız çok ağır depresyonda. 18 yaşında başlıyor. Ağır depresyonu üniversiteye gidince. Ve bu narsist sel çıkıyor arkadaşlar Bornova'da. 2012 yılında. Öyle böyle değil, her yer böyle dizlerine kadar su ve Buca'da 9 Eylül'de okuyor bu çocuk. Ta 9 Eylül'den Bornova'ya kadar sanırım yürüyordu ya. Böyle bir şey hatırlıyorum. Evet, yürüyordu. Yürüdü ve kıza çorba getirdi. Arkadaşlar, narsistlerin sanırım borderline'lara karşı genç yaşta büyük bir fedakarlığı oluyor. Ama bütün narsistler değil. Sanki kurtarıcı rolünü oynayan o gizli narsist oluyor herhalde. Gizli narsistler borderline'a tutuluyor herhalde. Bence öyle. Fakat sorun şu ki borderline'a çok emek harcıyor. Evet, ama borderline onu anne gibi görmeye başlıyor bir süre sonra. Ve arkadaşlar şöyle de bir şey var. Narsist gidiyor kızdan habersiz dansa yazılıyor ve el ele kızla ve fotoğrafını paylaşıyor. Borderline de bunu görüyor. Sonra ne yapacak? Tabii ki de ilişki devam etmiyor ve kız da başka bir narsiste yöneliyor. Aslında kızın da suçu yok bence. Çünkü her şeyi narsist yaptı aslında. Tabii bu ilişkide şöyle oluyor mesela. Çok güzel bir kızla bakıştığı oluyor narsistin. Ya da plaja gidiyorlar, bacakları böyle açık kızın, öküz gibi bakıyor kıza. Sonra ne oluyor? Böyle şeyler oluyor. Sonra her erkek gibi malum Türkiye'de. Sonra başka başka, yani çoğu erkek diyelim. Sonra borderline'de şöyle kimseye bakmıyor ama düşüncesinde şu var. Şimdi narsist başta çok yakışıklıydı ama çok zor bölüm okuyor. Saçları dökülüyor, çirkinleşiyor. Borderline'de böyle yakışıklıyı arzuluyor. Çünkü hiç yakışıklıyla olmamış. Hep krolarla olmuş. Çünkü turizmde biliyorsunuz krolar var. Bu sefer o da işte yakışıklı insana yönelmek istiyor biraz. Yani ikisi de ikisinden de olmuyor yani. Ama muhteşem bir İlişki yaşıyorlar. Herkesin yaşadığı gibi. Bugün yaptığımız spor sonrası benim bacaklarım tutmuyor. Ve squat yaptım. Hissetmiyorum. Hissediyorum ağrıyı gerçi. Ondan sonra işte borderline iyileşiyor. Artık geriye dönme olayları olmuyor. Yani hani böyle önceden şeydi ya işte her terk ettiğim mutsuz olsun işte şöyle hep geri dönüyordu. Her seferinde yokluyordu onları. Sanıyordu ki benim gibi onlar da beni hatırlıyor. Sonra ne oluyor? Bir gün işte borderline o çocuğu görüyor rüyasında. Yani tabii rüyasında bile kavuşamıyor. Ama şöyle, yani onun için o kadar fedakarlık yapmış. O güzel günler aklına geliyor. Sonra narsist gene dönüyor borderline'a bu arada. Fakat artık narsist başka birine aşık oluyor. Hatta o kadar hasta ki gidiyor çocuğa diyor ki ben diyor işte bayılıyorum, ölüyorum çocuk için falan yapıyor. Tabii narsist de kıskanç. Zaten başka biriyle olunca ilişkiyi tamamen koparıyor. Oradan başka birine geçiyor. Yani orada bir daha geri dönmüyor. Tamamen kapatıyor ilişkiyi. Ama onun öncesinde işte kimse yokken, araya kimse girmezken gene aa yok girdiği halde geri dönüyor. Bunu hatırlayamadım. Neyse, borderline başkasına aşık oluyor ve geri dönmüyor. O narsist tamamen kapatıyor konuyu. Dediğim gibi borderline sadece onu hatırlıyor. Daha doğrusu rüyasında görürse rüyasında görüyor. Bu bir hikaye olsun. Ve 2-3 kere görüyor hem de. Ve eminim ki o onu görüyorsa o da büyük ihtimal onu düşünüyor. Çünkü hiç düşünmeden görüyor rüya. Yani düşünse tamam. Ve eminim ki o da onu unutamıyor. Öyle. Ne o cesaret edebiliyor geri dönmek için bence, ne de o cesaret edebiliyor. Ama büyük bir aslında sevgiye yazık oluyor diyebiliriz.